Dünya'nın en ünlü seyirbazının gösterisi bugün başlıyor. <laughs> Ev ee, dakika, avucum bitti. ne af edersin. <Sessizlik> Güzel bir bıyık. Ben burada yaşıyorum Burası benim evim Hepsi bu <gülüyor> <gülüyor> Hey dostum Ben senin evinin kapısını kağıtına kapatıyor muyum ha? <laughs> Söyle hadi Bu ev bana ait özel bir mülk Anlaşıldı mı ...şimdi özür ve bir daha da beni rahatsız etme... Aa, ...özür dilerim dostum... Ee, ...havuçlu pasta sever misin? ...ya hayır... Ee, e, ...havuçlu pasta mı dedin? ...evet evet... Ah. ...bayılırım... <laughs> ...al bakalım... <da> oh. <laughs> ...şimdi gördü gününü işte... <laughs> ...bu hiç şüphesiz savaş anlamına geliyor... E şimdi sizlerin gözünün önünde bu şapkadan bu, bu şapkadan e, bu şapkadan canlı bir tavşan çıkaracağım. Evet. <laughs> e şimdi bakın nasıl oluyor bir tavşan. Evet. Göreceksiniz bir tavşan. <laughs> Beklemiyordun galiba Yanılıyor muyum Lütfen gider misin İstediğim tavşan sen değilsin Bütün gösterimi mahvediyorsun <laughs> Bak şimdi sevgili dostum Sana yardım edeceğim ee, Yapmak istediğin Herkesin gözünün önünde bu şapkadan Bu şapkadan canlı bir tavşan Çıkarmaktı galiba değil mi Beni izle ...Bakalım, ne olacak? Mı? Yeni havuç kullanarak yakalamaya çalış! Havuç! Bu çok iyi bir fikir! Selim'le tavşan dışarı çık, burada bir havuç var! Hadi, hadi! <gülüyor> <gülüyor> Onu yakaladım. Tam tersini. Ben seni yakaladım. Sevgili bayanlar ve baylar Aranızdaki gençlerden birinin sıradaki gösterimde bana yardımcı olmasını istiyorum Ben size yardım etmekten mutluluk duyarım bayım Şimdi keskin bıçakları bu arkadaşımızın bulunduğu kovaya batıracağım Korkacak bir şey yok Merak etme bıçakların hepsi plastik tamam mı? Hı hı. acıyor. Oh, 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 çok acıyor. Oh, oh, oh. şimdi, şimdi, daha çok acıyacak. Oh. 1 Bir iki üç dört beş altı yedi gördüm. Bir iki üç dört beş altı gördüm. Bir iki üç dört gördüm. Kılıcını, kozlarımızı paylaşmanın zamanı geldi. Kendini koru korkak. Tebrik ediyorum. Çok harika bir gösteri. Çok güzel. <laughs>